Böyle yemek kültürü olur ya? Aa! Akıllıca bir şey değil. Umarım, umarım. Selamlar gençler ben Tarık ve Kalma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bir önceki bunun birinci videosu daha vardı. Orada ben diyordum ki Çin'a e burcu burları. Sonra fark ettim ki bunlar Japona burcu burlarıymış. O yüzden videonun tamamıyla ismi değişiyor ve Japona burcu burları oluyor. Bugün sizlerle beraber Japona burcu burlarına bakıyoruz. Tekrar söylememe gerek yok. Ben bunları çöpten aldım ve bunların hepsinin tarihi geçik yani Bunların hiçbirini açıp yemeyeceğim. Sadece bazılarını açacağım. Bazılarını ise direkt çöpe atacağım. Şimdiden bunun bilgisini sizlere sunuyorum. O zaman videoya geçelim. Şöyle bir neyden başlayayım? Hepsi iğrenç duruyor ya. İşte işte video. Bu tatlı duruyor. Yere düşmüş bir tanesi. Bundan başlayalım. En tatlısı bu gibi duruyor. Üstünde meyveler var. Bildiğiniz meyveler. Görüyorsunuz zaten. Kivi var. Mango var herhalde o. Öyle, armut var, kiraz var, öyle saçma sapan şeyler var. Yani bunun içinden ne çıkıyormuş? Ay! Bu bir öncekinde de vardı. Ya bu bir şey öyle bir şey değil. Bu öyle bir şey değil. Tamam, tamam, tamam. Açıyorum. Hazır mısınız? İçinden menü çıktı. Bildiğiniz menü çıktı içinden. Bakın menü. Hepsi saçma sapan bunların alfabesinden hepsi ya. Acu Yani diyor ki boş verin, Anlatması uzun. Böyle bir şey çıktı içinden. İçinden yani menü mü bu? Menü mü almış adamlar? Bu tatlı kokuyor bu arada. Ya da balkondan geliyor bilmiyorum. Bakın böyle bir toz çıktı içinden. Toz toz. Bildiğiniz toz. Bakın. Bildiğiniz toz. İçinden sadece bu çıktı i̇yi, i̇yi güzel bir şeyle başladık Gereksiz bir şeyle başlamadık Güzel bu ne işe yarıyor hiçbir fikrim yok Merak edenler varsa ya da bilenler varsa Yoruma yazsınlar Hiçbir fikrim yok çünkü bildiğiniz kabartma tozunu Vermişler koymuşlar Af gitsin İkinci olarak hmm, man Şöyle bir şey varmış Ya bu geçerki videoda da vardı ya Böyle siyah bir şey vardı geçen videoda Çok iğrenmiştim zaten ondan da Ay, Açıyorum ya açıyorum Şöyle bir ilk baş çıt çıtı var. İlk baş şunu bir yırtmak gerekiyor. Evet, kokusu yavaş yavaş yayılmaya başladı. Ve burası çok sıcak ya. Böyle sıcak mı olur ya? İğrenç iğrenç kokular geliyor. Açmaya o kadar korkuyorum ki. Ay, bunlar ne? Bunlar ne? <laughs> Bak görünüyor mu ki? Ben bunların içinin bir fotoğrafını çekeyim. İnsanlar bunu yiyor yiyor. Niye böyle konuşuyorum biliyor musun? Burnumu tıkıyorum. Öyle o yüzden böyle konuşuyorum. İnsanlar bunu yiyor yiyor. Nasıl yiyebilir bunu bir insan? Kapat. İyi ki çıt çıtlı yapmışlar güzel kapanıyor bak bak. Kokumu alayım. Ara sıra geliyor. Ama güzel. Güzel güzel o kadar etkilemedim. Bir kere öğürdüm o kadar. Bu videoya öğürmatik koyuyorum. Öğürdüğümde böyle tık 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 gidecek. 10 kere öğürürsem kaybediyorum. Kaybedince ne yapacağım? Hiçbir fikrim yok. Öylesine bir öğürmatik koydum kendime. Güzel bir şeyle devam edelim. Bu herhalde bir spagetti. Umarım spagettidir bakın. Spagetti. Açayım ben bunu bir. ay darinna. Hepsine eşantiyon, ıslak mendil gibi koymuşlar. Toz, bildiğiniz hepsi toz. Bu sıvı bir şey. Bildiğin spagetti koymuşsun. hepsini eşantiyon, ıslak mendil gibi böyle koymuşsun. Ne saçma sapan işler yapıyorsunuz lan? Bir tane akıllı bir işiniz yok mu sizin ya? Oğlum bir insanın yemek kültürü nasıl olamaz ya? Böyle yemek kültürü mü olur ya? Bunu mu yiyeceğim ben? Bunu mu yiyeceğim? Bunu mu yiyeceğim? Bunu mu? Evet bu eşantiyon ıslak mendilleri de atayım. Hiçbir mantığı yok. At gitsin. Bunu da at. Oğlum çok iyi gidiyorum ya. Üçünü de açtım be. Pilav. Bildiğiniz pilav. Ne bu? Bildiğiniz bulgurcuk pilav. Bulgurcuk muydu? Osmancık mıydı? Öyle bir pilav işte bu da. Açalım. Çok özgüven gelmeye başladı. Hepsini tıkır tıkır açıyorum. Ama korkmuyor değilim. Ya siz mal mısınız ya? Yok içinde başka bir şey. Bu ne bu ne ya? Pilav mı lan bu? Oğlum bu da açılmaz ki dökülecek her yere. Küçük küçük pilavlar olabilir. Ama böyle bunların saçma saçma eciş bücüş şeyleri de var. Böyle üstüne yemeğin üstüne atmalık daha deminki ki siyah şey gibi. Öyle bir şey de olabilir bu. O yüzden biraz korkmaya değilim. Bunu açmayayım ben. Güzel. 3 tane çıktı. Ki alana 1 bedava herhalde. Niye böyle saçma sapan işler yapıyorsunuz acaba? On bu onun aynısı mı lan? Bu onun aynısı olabilme ihtimali var mı acaba? Allah Allah. Yine bu plan ama bu biraz daha toz gibi galiba. Yine bana gelen bir cesaretle Haydi Bismillah. Bunlar paketlemeyi seviyor herhalde. Bunlar paketlemeyi seviyordur. Çünkü yani böyle böyle paketliyorlar hepsi. Kaç tane bir şey açtım hepsi böyle böyle paket. Şunu açacağım bir dakika. Bunun içindekini görüyorum çünkü. Yeşil çay ya da salatalık gibi bir şey o. <gülüyor> <gülüyor> Oğlum bu ne? Bildiğin ıı, bildiğiniz sıvı bir şey ama içinde böyle ufak ufak taneler var ama ufak ufak değil. Şöyle şöyle bir şey. Yani çizgi halinde bir şey. İğrenç. Elime aldım, öldürdüm. Öyle bir şey düşünün. Allah Allah. Bakayım bir daha elleyeyim. Aa! Aa! Böyle bastırıyorum, kaçıyor böyle. Kapı çaldı. Açtım. Böyle bir şey işte bu da. Böyle. Çok iğrenç. Bastırayım mı acaba? Bastırsam bir şey olur mu? Bastırıyor. Çok pis kaçtı. Bu hiç sağlıklı bir şey değil. Akıllıca bir şey değil. Bunu yiyen varsa onun ben aklını bir şüphe ederim. Aklından şüphe ederim onu. Şimdi ise cips diye düşünüyorum. Belki de cipsdir, belki de değildir. Böyle bir şey. Yani bu ne? Hiçbir fikrim yok. Şurada böyle domates topları gibi bir toplar var. Enteresan, enteresan. Ama bunun içinde paket yok galiba. Mutlu mu olayım, üzüleyim mi bilemedim. Açıyorum. Aa, cips. Aa, 2016'da tarihi bitmiş ama cips ama. Bir cips ne kadar kötü kokabilir ya? Aa, İçini çekiyorum bununla çünkü gösteremeyebilirim. Bakayım fotoğrafa. Biraz daha sarı gibi göründü ama biraz daha beyaza yakın. Bildiğiniz lace chips. Ama kokusu kötü tabii ki. Neyle? Kokusu cidden kötü. Yani böyle bir şey görürseniz eğer bir gün Japonya'ya giderseniz almayın. Ben sizin için buradan kokusunu çekiyorum. Bunu şöyle bir şöyle yapıyorum ve aşağıya koyuyorum. Yazıklar olsun sana Japonya. Çok kötü vallahi çok kötü. Bunları en son açabilirim belki. Cesaretime bağlı. Evet. Burada ne olduğu belirsiz. İçinde böcek yürüyor. Yemin ediyorum içinde böcek yürüyor. Vallahi billahi içinde böcek yürüyor. Çekiyorum bakın vallahi billahi içinde böcek var. Hayır kaçma kaçma kaçma. Çekiyorum. Bak görüyor. Vallahi ya. Hareketlere bak. Hareketlere bak. Kaçtı. Bak Şurada. Beyler bu açılmaz. Ben size şimdi, şimdi düzgünce söyleyeyim. İçinde böcek yürüyen bir meret var önümde. Ve içinde bir sürü böcek var. Şu an hepsi aşağı düştü. Bu açılmaz beyler. Ben size söyleyeyim. Aha bir tane daha var. Bu açılmaz. Bu bakın. Hıyar mıdır? Nedir? Belli belirsiz bir şey. Belki de yeşil çaydır. Bilinmez. Ama bu açılmaz. Ben size söyleyeyim. Bakın ne yapıyorum buna? Bu kadar basit. Yapacağınız şey bu buna. Burada zengin ürünleri var. Umarım içinden ıslakos çıkar. Ben bunları umarım satarım. İkinci el ıssakoz diye satarım ben bunları. Bakın burada yengeç var. Burada ıssakoz var. Umarım bunlar içinden çok pahalı şeyler çıkar. Umarım, umarım, umarım. Bak yine alttaki cipsin kokusu geldi ya. Mangal gibi şey yapacağım şimdi şuraya gitsin diye. Altı üstü üstünden dört yıl geçmiş. İlk baş ıssakoz mu bu mu? Oğlum bu cidden galiba şey lan. İlk baş bu, ilk baş bu. İlk baş bu. Bu nasıl açılıyor? Hayır ben bunu yengeç diye açtım. İçinden çıkan şeye bak. Yengeç mi bu? Yengeç mi? Üstüne niye yengeç resmi koyuyorsunuz o zaman kardeşim? Ben bunu yengeç zannetmiştim. Sonunda bir zenginlik planları kurabilecektim. Adamlar bunu koymuş için. Ne yapayım ben? Ben bunu ne yapayım? Ne yapayım? At ya at. İçinde bin tane daha var bunlar. İstiyor musunuz mu? Alın alın. Alın alın al. Yemeğin içine naftalin koymuş adamlar bir şey olmasın diye. Bu ne lan? Bu ne? Oğlum siz kafayı yemişsiniz ya valla. Aynı markanın aynı ürününün ıssakoz versiyonu. Açıyorum. Ne çıkarsa çıksın. Ne hayallerle gelmiştik biz bu yollara. Aynısının turuncusu. Galiba biri açılmış bunların içinde. Bu çok kötü, çok fena kokmaya başladı çünkü. Bunların işine bir tanesi açılmış olabilir. Bunu ben direkt çöpe atıyorum. Hiç beklemiyorum. Bak, bak, ay! Bakmıyorum bile. Ya ben akşam şurada yatacağım ya. Şurada yatak var ya. Ben bu akşam burada yatacağım ya. Bu koku içinde ben nasıl uyuyayım ya? Nasıl uyuyayım ben bu koku içinde ya? Bugünlük bizden bu kadardı. Eğer, eğer böyle daha fazla video gelmesini istiyorsanız da ka aşağıdan kanala abone olmayı unutmayın. Eğer bu videoyu beğendiyseniz aşağıdan... Eğer böyle daha fazla video gelmesini istiyorsanız aşağılardan videoyu beğenmeyi unutmayın. Eğer böyle kanala... Kanala da abone olmayı unutmayın. Bugünlük bizden bu kadardı. Başka bir arada görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Burası leş gibi kokuyor ya. Leş leş.